Organik ve doğal gıda ürünlerimi sattığım mağazamın tadilatına devam ediyoruz. Takip edip, beğenip, yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Hayır dualarınızı da bekliyorum inşallah. Elektrik tesisatımız, aydınlatma işlemlerimizi Sedat ustamızla yapacağız inşallah. Tabelamız, kamera sistemlerimiz, güvenlik sistemlerimiz hepsini yapacağız inşallah. Takipte kalın.
Zeynep'i de çek hocam.
Öncesi ve sonrası yapalım. Bu da Zeynep'imiz. Bütün elektrik tesisatımızı döşedik. Ustaya yardım ettiğim için oraları çekemedim maalesef. Tavandaki dikdörtgen ışık delikleri işimize yaramayacağı için yuvarlak ışık delikleri açıyoruz. Asma tavana bağlayacağımız ışıkların haricinde ray spot yapmaya da karar verdik. Asma tavanda bulunan dikdörtgen delikleri kapatmak çok uğraştırdı. Maalesef oraları da çekemedim. Daha güzel ve kaliteli videolar çekebilmek için gimbal'ımı tripoduma bağlıyorum. Ayarlarımı da yaptıktan sonra artık alçı işlerimize başlamak için ayağımızın altını toparlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Dua eder, dua bekleriz. Ve selam.